Boşalma nasıl kontrol edilir? Olayın bir defa fiziksel fizyolojik boyutu var. Bu boyut içerisinde e, beyinde bazı bir takım nörotransmitter maddeler, e, geçişkenlik, sinir hücreleri arasında geçişkenliği sağlayan kimyasal maddelerin birbirleriyle olan kontrollü geçişlerinin sağlanması. Bunu e, sağlayabilmenin birinci yolu bu kimyasal süreçleri kontrol edebilecek ilaçları kullanmak. İkinci yolu ise bir takım davranış tedavileriyle onu kontrol edebilme yetisini öğrenmeye çalışmak. Bunların başında eğitim geliyor. Yani kişi doğru bir şekilde hekimden, bu işin profesyonelinden iyi bir eğitim cinsel terapi kısmında aldığı zaman kendini kontrol edebilmeyi öğrenebiliyor. İkincisi, boşalma süresinin daha kontrol edebilme açısından stop start dediğimiz, yani başla dur, başla dur şeklinde bir takım uygulamalar yapabilir. Cinsel birliktelik sıklığını artırarak, yani süreyi kısaltarak kendisi yine onu kontrol edebilmeyi sağlayabilir. Ya da ilişki sırasında dikkatini bir başka yöne yönlendirmek boşalmayı kontrol edebilmede önemli. Bir başka önemli faktör de e, dikkat edilebilecek konulardan bir tanesi de partnerle ilişkili olan durumlar. E, partnerin tutum ve davranışları, çünkü erken boşalması olan erkeklerin eşlerinde genellikle e, orgazm olamadan e, olayın sonlanması gibi bir durum olduğu için e, yapılacak bazı bir takım hareketler çok hızlı bir şekilde erkekte de boşalmayı tetikleyebiliyor. Bu nedenle e, partnerin eğitimi ve acele etmemesi, başla dur e, talimatlarına e, iyi uyum göstermesi ve cinsel birliktelikte uygun pozisyon şeklinin tercih edilmesi boşalma süresini kontrol etmede önemli bilinecek faktörlerden.